Basına ve kamuoyuna, değerli basın emekçileri ve sevgili kadınlar, çok çeşitli hegemonik erkek iktidarlarıyla kuşatılmış durumdayız. Soykırımlar, savaşlar, ekonomik krizler, her tarafı saran cinsiyetçi ve kadın düşmanı politikalar ve bugün bölgemizdeki on üç Baro'nun Kadın Hakları Merkezi ve Rosa Kadın Derneği ile birlikte sizlere ve yetkililere seslenme amacımız olan kadınların canına mal olan erkek adalet pratikleri. Bizler bugün ve yarın buradan ve mahkeme salonlarından tekrar ve tekrar buna karşı mücadele edeceğimizi yineliyoruz. Yeni adli yılın ilk haftasını geride bırakmışken sizlerin aracılığıyla kadınların hukuk karşısındaki durumunu ve kadın meslektaşlarımızın maruz kaldığı şiddeti ve ayrımcılığı gözler önüne sermek istiyoruz. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre sadece Ağustos ayında otuz üç kadın cinayeti ve yirmi dört şüpheli kadın cinayetinin işlendiğini, yıl özelinde ise basına yansıttığı kadarıyla günde en az beş kadın cinayetinin işlendiğini, kadına şiddetin cins kırım boyutunda olduğunu, şiddeti önleyici ve koruyucu tedbirlerin etkin uygulanmadığını, ihbarda bulunan kadınlara ulaşılmakta geç kalındığını, beyanlarının dikkate alınmadığını ve hala mahkemelerde ve kolluk birimlerinde ana dilde tercüman desteği sağlanmadığını, kadın avukatlara yönelik saldırgan tutumların, erbilmişliklerin, tehditlerin giderek arttığını, bilgi ve becerilerine karşı ayrımcı tutumların hemen hemen her kurum ve kuruluşta mevcut olduğunu bildirmek isteriz. Yine mücadelesini sürdürdüğümüz kadın cinayetleri davalarında eksik delil değerlendirmeleriyle, haksız tahrik indirimleriyle ve toplumsal cinsiyet rolleri göz önünde bulundurularak yapılan mağdur suçlayıcılıkla ve eksik infaz rejimiyle cezasızlık politikaları dolu dizgin uygulanmakta. Bu açık ve doğrudan politika sebebiyle sürüyerek ilerletmeye çalıştığımız hukuk bizleri koruyabilecek durumda değil. Her birimiz tehdit altındayız. Örneğin bugün şiddet failine karşı kadını korumayı sağlayacak tedbirlerden biri olan elektronik kelepçe tedbiri defalarca şiddet gördüğü, uzaklaştırma kararlarını ihlal eden, boşanma aşamasında olduğu erkeğe uygulanmış olsaydı yirmi altı sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde Senem Kıvrak'a karşı işlenen cinayet önlenebilirdi. Yetkililerin bu verilere, kadınların yaşam hakkı için verdiği mücadeleye ve mevcut toplumsal krize karşı körlüğünün bilinçli olduğunun farkındayız. Görülmek ve duyulmak istenmese de bizler yaşamak ve yaşatmak için İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatacağımızı ve hiçbir kazanımımızdan vazgeçmeyeceğimizi hatırlatacağız. Medyada yeterince yer bulamasa da uluslararası sözleşmeler, anayasa ve medeni kanundaki bir takım kazanımlarımızın da tehdit altında olduğunu, birçok hakkın belirli aralıklarla mecliste gündeme getirilerek henüz yasalaşma söz konusu değilse de bu şekilde fiilen hayata geçirilmesine sebebiyet verildiğini görmekteyiz. Kadınlar olarak yeni adli yılda her gün bir yenisi eklenen kadın cinayetlerinin ve giderek artan, başta sanal şiddet olmak üzere her türlü şiddetin önlenmesi için yukarıda anılan uluslararası sözleşmeler ve ulusal yasalar, yasaların gereklerinin yerine getirilmesi, olaya uygun önleyici ve koruyucu tedbirlerin verilmesi, şiddet faillerinin cezalandırılması, şiddetle mücadelede güvenilir veri sağlama ve kamuoyuyla paylaşma kamusal görevinin yerine getirilmesi, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini pekiştiren politikalar ve uygulamalara son verilmesi, Bu doğrultuda başta Anayasa Mahkemesi'nce de eşitlik ilkesine aykırı bulunan kadının erkeğin soyadını kullanması düzenlenmesi bakımından iptal kararı doğrultusunda yeni yasa çıkarılana kadar gerekli genelge ve vesairelerin düzenlemelerinin yapılması, yine kadınlar ile erkekler arasında eşitliği sağlayacak araçlardan olan Medeni Kanun'daki nafaka ve diğer kazanımların değiştirilmesi, bu, bu tür gündemde, gündemlere son verilmesi, bu şekilde mevcut eşitsizliği daha da derinleştirecek politikaların terk edilmesi, kadınların başta kürtaj hakkı olmak üzere sağlık verilerinin K V K K'ya aykırı olarak ebeveyn aile bireyleriyle paylaşılması uygulamalarının önlenmesi, mahkemelerde ana dilde tercüman desteği sağlanarak adliye ve kolluk birimlerinin kadınlar için güvenli alanlara çevrilmesi ve kadınların kişisel haklarının korunması taleplerimizi bir kez daha haykırıyor, eşitsizliğe ve hukuksuzluğa karşı mücadelemizi sürdüreceğimizi bildiriyoruz. Jin, Jiyan, Azadi. Paylaştım ben.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Suzan Hocam, siz
Yok.